Boyadığımız panolardan artık üzerlerine Lafzatullah'ları, Esma-ül Hüsna'ları yazmaya başlıyoruz. İlk çalışmamız Lafzatullah. Ee, videomuz kesildi. Başlangıçtan çekmeye başlamıştık ama mecburen yarısından devam ediyoruz.
<laughs> Biraz fazla aldım.
Tamam, devam et.
Ay şunu çek.
Kendine göre ayarla. Ben karışmıyorum senin çalışmalarına.
Sineğime vardı baya.
Tamam.
Ay, en zor kısmına gelmişiz. Şimdi fark ettim.
Tamam, kafana göre dikkat et. Ben gidiyorum, sana müdahale yok.
Tamam.
Ben nasıl yapacağını gösterdim. Bir çalış bakalım.
Biraz yine taştı.
Önemli değil. Önemli değil. Sen devam et. Yaparak öğreneceğiz. Şimdi biraz bunu böyle bir e, kalem gibi kullansan, öyle değil de bak Asiye.
Yani şöyle mi?
Ben sana bir göstereyim, bir dakika. Devam etme, dur. Şimdi boyayı aldık. Bak. Şuraya koyuyorsun. Benim biraz elim titriyor. Elim titremese daha güzel yapacağım da.
Neden ki?
Bilmiyorum, elimde bir titreme var, bak kayıyor. Şöyle bak, gördün mü? Hat kalemleri var aslında.
Var.
Sen biraz fırçayla çalış.
Tamam.
Gördün mü şöyle?
Tamam ver.
Döndük gitti.
Zaten şunu üstten.
Sonra şu tepeden boya al.
Evet işte. Yapacağım ben.
Kalınlığına göre kal-, ucunu genişletip daraltabiliyorsun.
Evet onu biliyorum. Ben onu kendi kendime öğrendim.
Aferin. O yüzden müdahale etmiyorum zaten çalışmana. Tecrübeyle öğreneceksin.
Sonrasında dedim ki. Dedi.
Hı. Mümkün mertebe böyle fırçayı hiç kaldırmadan devam ettirirsen çok daha güzel olacak.
Ama boyayı almam gerekiyordu.
Alsan da bak götürüp getiriyorsun. Fırçayı tek seferde indir. Şöyle sürdük ya.
Aa, muhteşem oldu.
Götürüp getirme bak. Tabii ki güzel oldu. Beğendim de. Şimdi bak. Elim çok titriyor benim bugün. Şöyle bir sefer. Tamam mı? Bir sefer. Gel git gel git yapma.
Heh, bu kadar.
Bak boyayı da aldım.
Şimdi şeddesini de yap.
Tamam, şimdi onu aşırı az.
Asarını da yapıyorsun.
Aşırı azaldım.
Dikkat et, orası çok ince, şedde yapacağız.
Ay.
Ben sana vakti geldikçe, sen şimdi bundan çalış. Ben bunların kendi hakiki fırçaları var. Efendime söyleyeyim, kalemleri var. Bunlarla biz bir antrenman yapıyoruz. Asarını yapsana. Göremedin mi orayı? Heh.
Yaptım ya.
Evet. Bu bizim ilk çalışmamız.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.